Türkiye'de turfanda meyvelerinin ilk hasadının yapıldığı kentlerden Mersin'de örtü altında üretilen üzümlerin hasadı başladı. Yurt içinde büyük şehirlere, yurt dışındaysa bu yıl Orta Doğu ülkeleriyle Rusya'ya ihraç edilecek üzümlerin fiyatı ise bu yıl tezgahlarda belirlenecek. Türkiye'nin yaş meyve sebze merkezlerinden Mersin'de örtü altında turfanda erik ve kayısı hasadının ardından sıra Yalova incisi olarak bilinen üzümlere geldi. Örtü altı turfanda ürün yetiştiriciliği yapılan Erdemli Kocahasanlı bölgesinde sezonun ilk üzümleri makasla özenle kesilip, yurt içi ve yurt dışı pazara ulaştırılmak üzere özenle kasaya girdi. Ürünlere ilk siparişler yurt içinde İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa gibi büyük şehirlerden, yurt dışındaysa Orta Doğu ülkeleriyle Rusya'dan geldiği kaydedildi.
Hayırlısıyla bu sene e, örtü altı ilk üzüm hasatımıza başladık. Daha önce de havaların ısınmasıyla birlikte kayısı, erik hasatımızı yapmıştık. Bu senenin ilk turfanda yetişen e, üzüm hasatı da bize nasip oldu. E, turfanda yetişen meyvelerimiz ihracatta büyük e, talep görüyor. Başta Orta Doğu ülkeleri olmak üzere Rusya'ya ihracat ediyoruz. E, umuyoruz ki bunun da ülke ekonomisine büyük bir katkısı olacaktır.
Ee, örtü altı seramızda üzüm yetiştiriyoruz. Bunun üç ay emeği var. üç aydan sonra hasat dönemine girmeye başlıyoruz.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
sekiz yıldan beri bu işi yapıyoruz. Emeğimizi Allah zayi etmesin. Güzel de para alıyoruz.
Bu yıl gerçekten üretim yapmak çok zordu. Aralık ve Ocak ayı sıcak geçti. Kış ayı olmasına rağmen ağaçlarımız yeterince soğuklama ihtiyacını alamadı. Ee, verim biraz düşük oldu ama fiyatlar destekledi. Üretimimiz hem iç piyasaya hem dış piyasaya gönderiyoruz. Üretimde ziraat mühendisi olarak ilk önceliğimiz insan sağlığı. Güneş görünce.